Gökte Tanrı, yerde biz, delikanlı Türkleriz. Ölümlerle eğlenen tunç yürekli Türkleriz. Tanrı'nın çerileriyiz, korkusuz Türkleriz. Göktürk torunları, Türklüğün tekinleriyiz. Tanrı'nın kırbacı, onurlu Türk budunuyuz. Tanrı dağlarında parladı kılıçlarımız. Ergenekon yurdunda içildi andımız. Ötüken ormanlarında büyüdü sevdamız. Benim budunum, benim soyum, Tanrımın halkı, dağların, denizlerin, tabiatın evladı. Karayı aka boyayan Tanrımın kılıcı, kötüyü kızıla çalan Tanrımın silahı. Haksızlığa göz yumamaz, soylu Türk budunum. Karanlıkla savaşır benim aydın uruğum. Karanlığın üstüne doğan güneştir halkım. Medeniyetler sahibi benim Türk urugum. Asya'dan Avrupa'ya diz kırıp yurt sardık biz. Güneşi olmayan acunların güneşiyiz. Geceye boğulan yurtlarda yükselen ayız. Tanrı tarafından gönderilen çerileriz. Gök dumana bürüne, yer kızıla çalına. Dirilecek Oğuzlar, dirilecek bilgeler. Vuruşacak çeriler, serilecek tüm leşler. Düzeni bozulmuş dünya çıkacak tüm düze. Ant olsun, gök girsin, kızıl çıksın. Hakan Aktaş.